Karşınızda Mauritius'un en önemli sembollerinden biri Pont Naturel. Burası doğal köprü olarak isimlendiriliyor. Arkamdaki bu köprü dalgaların, rüzgarın, yağmurun, fırtınaların aşındırmasıyla oluşmuş doğal bir köprü.
İzleyiciler, az önce dalgalar çok güçlü geldi ve şurada gökkuşağı gördüm.
Evet Yakupcan, burası özellikle büyük dalgalarıyla meşhur. Biz şu anda Mauritius adasının güneydoğu sahillerindeyiz. Güney sahilleri işte bu şekilde dalgalı ve lav kayalarından meydana geliyor. Kuzey sahillerine baktığımız zamansa bembeyaz plajlar, turkuaz renkli bir deniz ve dalgasız sular karşılıyor ziyaretçileri. Bulunmuş olduğumuz bu bölgenin en büyük özelliği işte arkamda gördüğünüz bu harika köprü. Mauritius'a gelen turistler muhakkak ve muhakkak işte bu köprünün üzerine çıkıyorlar ve aynı uçurumun kıyısındaymış gibi pozlar veriyorlar. Olağanüstü bir görüntü var şu anda. Dalgalar o kadar sert ki anlatamam. Yüzlerce yıl içerisinde bu sert dalgalar görmüş olduğunuz bu lav kayalarını aşındırarak koca bir oyuk oluşturmuş ve mükemmel bir duruşa sahip. İşte karşınızda Mauritius'un en güzel köşelerinden biri doğal köprüsü.
İzleyiciler, buranın en önemli özelliklerinden biri de e, köprünün ve çevresinin volkanik taşlardan olması. Gördüğünüz gibi buradaki siyah taşlar volkanik taşlar. E, Mauritius'ta e, volk bir, volkanlar patlıyor bildiğiniz gibi. E, bu o yüzden volkanik taşlar bum oluyor, her yere dağılıyor. Burada da gördüğünüz gibi volkanik taşlardan oluşmuş. E, hafif, e, hafif biraz normal taşlardan daha hafif olabilir.
Bakayım.
E, ya, gerçekten diğer taşlardan siyah olması daha e, güzel.
Attı. Harikasın Yakupcan. İlgi çekici değil mi?
Evet, ilgi çekici. E, gerçekten ama taşlar daha güzel olmuş.
Tabii e, burası milyonlarca yıl önce volkanik bir adaydı. Bugün tabii ki hiçbir volkan yok. Ama o volkanların taşlarını, izlerini burada adada birçok noktada görebiliyoruz. Dalgalar inanılmaz. Şimdi sizi bu mükemmel manzaralarla baş başa bırakıyoruz. Hırçın okyanus dalgalarının nasıl baş döndürdüğünü görüyoruz. Dünyanın en güzel adalarından Mauritius Adası milyonlarca yıl önce meydana gelen volkanik patlamalar sonucu oluşan bir ada. Mauritius Adası'nda deniz kenarından, üzerinden çıkan bu volkanik kayalar dalgaların şiddetle milyonlarca yıldan beridir üzerine vurmasıyla fırtınaların da eşliğiyle aşındıkça aşınıyor.
Ve zaman içinde okyanusun üstüne insan eli değmeden doğanın inşa ettiği doğal bir köprü oluşuyor. Köprünün hemen yanında dev bir pencere kayaların çökmesiyle oluşurken köprünün diğer kısmı da okyanusun engin sularıyla kucaklaşıyor. Lav kayaları özellikle yumuşak kayalar olduğu için işlenmesi de çok kolay oluyor. Bu sebeple bu taşlar adanın mimarisinde de kullanılıyor. Okyanusun tam ortasındaki ada volkanik taşlarıyla mükemmel bir güzellik oluşturuyor. Cam gibi berrak bu turkuaz sular bu noktadan sadece izlemek için. Denize girilecek alan bu bölgede yok. Zaten de çok tehlikeli.